Evet hanımlar, e, yakalarımızın telasını yapıştırdıktan sonraki aşamaya geçtik. Ben e, videoları kısa tutmak açısından e, ön hazırlıkları önden yapıyorum biraz. E, şimdi iki yakamızın da, bu elimde bulunan üst yaka. Ben bunun ikisini e, kumaşın yüzü yüzüne gelecek şekilde üst üste koydum. E, ve bir çizim yaptım elimdeki çizim kalıbıyla. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir çizim yaptım. Daha sonra çizim yaptığım yerden paysız olarak güzelce dikişimi yaptım ve bitirdim. Sağlamlaştırdım uçlarını da bu şekilde. E şimdi yakamızın üst kısmını, şu kısmını keseceğiz. Fakat alt kısmını, yani şu hafif oval olan kısmı, e, buraya bir santim dikiş payı verdim ben. Onu bir santim e, dikiş payından kesmemiz gerekiyor. E, bu, bu bir santim bizi daha sonra yakayı monte ederken bir kolaylık sağlayacak. Ben onu şu şekilde kesmeye başlıyorum. Tekrar gösteriyorum. Burası önemli çünkü yakanın sivri kısmı değil, alt kısmını bir santimden kesiyorum. Tam bir santimden çizdim ve o şekilde kesimini yaptım. E, tam ortasında bir e, çizgim var. Oraya da minik bir çıtlatma yapıyorum. Yakayı takarken bana kolaylık sağlaması açısından. E, diğer kısımlarını şöyle az bir dikiş payı kalacak şekilde keseceğim. Hatta şu e, uç kısımlarını mümkün olduğunca ince yapacağım. Çevirdiğim zaman e, orada kalınlık yapmasını istemiyorum. Bu şekilde kesimimi dikkatli bir şekilde yapıyorum.
Daha sonra buradan ters çevireceğim. İğnelerimi çıkarttıktan sonra bu şekilde ters çevireceğim. Bir makasın, e, ucundan yardımı alacağım. Şu şekilde sivri uçlu olursa. Yalnız, e, ucu çıkartırken çok dikkatli bir şekilde çıkartmanız gerekiyor. Çünkü atma yapabilir. Bu şekilde daha sonra bir toplu iğnenin, e, ucunun yardımıyla şöyle muntazam bir şekilde ucunu elimden geldiğince düzgün bir hale getirmeye çalışıyorum. Daha sonra diğer tarafını çeviriyorum. Aynı şeyi, aynı işlemi buna da yapacağım. Daha sonra yakamı şu şekilde tutup el ütüsü dediğimiz işlemi yapacağız. Şöyle tırnağımızı hafif mümkün olduğunca düzeltmeye çalışacağız. Çünkü üzerine dikiş geçeceğimiz için, e, biraz da olsa, e, muntazamlaştırmak istiyorum. Bunu isterseniz ütüyle de yapabilirsiniz bu işlemi. Ben tekrar kalkıp ütü yapmak istemediğim için şu anda bu şekilde yeterli geldi benim için. Evet. Kumaşlarımı atıyorum.
İki ucu da bu şekilde ayarlıyorum. Ve makineyi şöyle yerleştiriyorum. Işığımı da açayım. Siyah olduğu için görmekte zorlanıyorum çünkü. Evet, incecik bir dikiş yapacağım kenardan. Dikişimi çekmeye başlıyorum. Elimle sürekli düzelterek ve kontrol ederek dikmeye çalışıyorum. Şu uç kısmında ben, e, makinenin pedalını hafifçe çevirerek geçiyorum. Biraz kalınlık oluyor çünkü orada yamuk dikmek istemiyorum orada. Ve tekrar devam ediyorum. Kesik kısmın tam ortada kalmasını, e, sağlamaya çalışıyorum. Sürekli elimle kontrollü bir şekilde devam ediyorum dikmeye.
Sağlamlaştırdım. İpimi kopartıyorum. Ve üst yakamın çalışmasını bu şekilde sonlandırmış oldum.